Merhaba, yardım edeyim mi? Bir hayalet!
Hayal!
Aa, ne kötü. Ben sadece yardım etmek istedim.
Gölge? Gölge! Neredesin gölge? E, gölgemi bulamıyorum. <laughs> Benim gölgem yok. <laughs>
Gölgesini bulamıyormuş. Gölgen tıpkı sana benzer. Seni takip eder ve ne yaparsan aynını yapar.
Benim hiç gölgem yok. <laughs> Gölgem! Benim gölgem bu herhalde. Ne yaparsan onu yapmak zorundasın.
Aa, aa, evet tabii.
Harika!
Harika.
Ay ay! Gölge sahibi olmak iyi bir şey herhalde.
Son gelen çürük yumurta olur. Aa, gölgeler ne kadar becerikli. Şimdi ne yapacağız gölge?
Aa, bir düşüneyim. Aa, biraz gölge boksuna ne dersin?
Peki gölge. Gölge. Gölge, sen iyi misin? Sen, sen gölgen değilsin. Sen hayaletsin.
Köstebek! Küçük arkadaşımı rahat bırak bakalım.
Sağ ol Casper. Gölgemi bulduğun için teşekkürler.